Münir Koçarslan'la bu davayı takip etmeye devam edeceğiz. Haberaktif sürüyor.
Çocuğunuz el çırpma, sallanma gibi takıntılı davranışlar gösteriyorsa, kendisine seslenildiğinde bakmıyorsa, konuşmasında belirgin bir gecikme varsa, yaşıtlarıyla oynamıyorsa, hızla dönen bir şeyi saatlerce izliyorsa otizmli olabilir. Eğitim, otizmin tek çaresi. Türkiye'de 100 binin üzerinde otizmli çocuğumuz eğitim bekliyor. Onlar da erken tanı ve eğitimle tıpkı doğuş gibi okula gidebilir, arkadaşlarıyla oynayabilir. Siz de otizmin farkındayım, onların yanındayım diyorsanız, tohum yazıp 5290'a SMS gönderin, 5 TL bağışta bulunun. Otizmli çocukların eğitimine siz de katkıda bulunun.
TV8 olarak kurumsal bir şekilde destek verdiğimiz Otizm Farkındalık Ayı, Nisan ayı ve biz bu akşam Haberaktif'te Tohum Otizm Vakfı Başkan Yardımcısı Aylin Sezgin'i ağırlıyoruz. Sayın Sezgin, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi hemen mesela Otizm Vakfı'nın sitesine girdiğimizde birincisi meselenin ne kadar önemli olduğuna dair ifadeler görüyoruz. Her kaç çocuktan kaçında görüldüğü, dünyada bu yıl şeker, kanser, AIDS dahil olmak üzere birçok hastalıktan daha fazla sayıda otizm teşhisi alınması. Evet. Bu demek ki bir trendi, bir eğilimi gösteriyor ve bir tehlikeyi gösteriyor aynı zamanda. Daha doğrusu tehlike demeyelim de daha duyarlı olunması, farkında olunması gereken bir durumu, buna ilişkinde meselenin üzerine eğilmesi gereken bir durumu gösteriyor. Yine bakıyorum neler yapabilirsiniz de sunduğunuz seçenekler siteyi ziyaret edenlere. Banner'ımızı web sitenize koyabilirsiniz. Posterimizi bastırıp asarak otizmi tanıtabilirsiniz. Broşürümüzü dağıtabilirsiniz. Otizm Vakfı'nın sitesine girdiğinizde bu seçeneklerle karşılaşıyorsunuz. Demek ki burada öncelikle hala bir farkında olma ihtiyacı ve sorunu mu var Aylin Hanım?
Evet, kesinlikle. Çünkü bu son 10 yılda Türkiye'nin gündemine nispeten giren bir konu ama baktığınız zaman okullaşma oranına veya okula devam eden öğrenciler sayılarına son derece düşük. Dolayısıyla daha hala farkındalık yaratmak zorundayız. Bu farkındalığı sadece halkımıza yönelik yapmıyoruz aslında.
Hı hı.
Yetkililere yönelik de yapmaya çalışıyoruz. Bu iki taraflı bir şey. Yetkililer bunun farkına varacak ki ihtiyacımız olan okulu bizim için yapsınlar, öğretmenleri bizim için eğitsinler. Dolayısıyla hala daha farkındalık aşamasındayız.
Tamam. Peki farkında olmamız gereken şey tam olarak ne?
Farkında olmamız gereken şey bu rahatsızlığın, bu problemin giderek arttığını, rastlanma olasılığının giderek arttığını, yıllar itibariyle dünyada yapılan araştırmalar giderek arttığını gösteriyor. 150'de biri alırken 110'da bir, geçenlerde 88'de bir gibi bir oran da ifade edildi yapılan son bilimsel araştırmalarda.
Bakın web sitenizdeki bilgi Güncellenmemiş, her 150 çocuktan biri diyor.
Evet, evet.
Bugün editörüm bana metni getirdiğinde benim için yazdığı metni her 110 çocuktan biri. Dedim ki bir yanlışlık olmasın. Demek yani bu kadar bir hız söz konusu anladığımız kadarıyla burada.
Evet, giderek büyük bir hız söz konusu ve biz oradaki rakamları güncellesek de şu anda verilen hizmet bunun son derece altında.
Hı.
Biraz rakamlardan bahsetmek gerekirse 150'de biri alırsak 100 bin çocuğumuz var yaklaşık 0-15 yaş arasında ve bunun sadece 5 bini eğitim alıyor özel eğitim anlamında.
Buyurun. Hı.
Kaynaştırmaya giden çocuklarımızın sayısı ise sadece 500.
Peki neden?
Neden? Birincisi bu rahatsızlık 10 yıl önce Türkiye'de yetkililer tarafından pek kabul edilmiyordu. Bu başka ülkelere ait bir rahatsızlık deniyordu. İkincisi teşhisi zor. Zihinsel engellilik gibi başka problemlerle karıştırılması mümkün olan bir rahatsızlık. Dolayısıyla şu anda otizmli olup aslında tanı almamış büyük bir kitlemiz söz konusu. Yeni yeni tanı alanlar ise şu anda okul bekliyor.
Yani aslında kayıt dışı bir durum da söz konusu değil mi Aylin Hanım?
Kesinlikle evet, evet. Peki bu 100 bin çocuğumuzun ya da 110'da bir alırsak 150 bin çocuğumuzun 5 bin dışındakiler nerede diye bakarsak bir kısmı rehabilitasyon merkezlerine gidiyor. Devletimiz ayda 12 saat eğitim desteği veriyor. Ama bu son derece yetersiz. Bu 12 saatin altını çizmek istiyorum. Sağlıklı bir çocuk ayda 120 saat okula gider. Bir şeyler öğrenebilmek için sağlıklı çocuk 120 saat okula giderken problemleri olan, zaten öğrenme güçlüğü olan bir çocuğun ayda 12 saat eğitimle bir yere varamayacağı çok açıktır. Önemli olan okullaşmaktır. Halbuki otistik çocuklara yönelik ülkemizde sadece 50 tane okul var. Yani 80 ilimizde bile birer tane okul diyemiyoruz şu aşamada. Bu 0-15 yaş. Bir de 15 yaş sonrasına baktığımız zaman sadece 12 okul var. Bu rakamlarla tabii bir yere varmak mümkün değil.
Peki.
Asıl olan 500 civarında okula ulaşabilmemizdir.
Peki. İzleyicilerimizden size sorular geliyor ama onlara geçmeden önce bize çok kısa bir şekilde hani otizmin o belirtileri anlamında onun çok kısa bir şeyini yapar mısınız, tarifini yapar mısınız?
Çok kısa bir tarif yok ama yapabildiğim kadar <laughs> kısa yapacağım.
Buyurun buyurun, estağfurullah.
Doğuştan gelen nörobiyolojik bir bozukluk 3 aydan itibaren belirtilerini göstermeye başlayabilir. Anne kucağına geldiğinde sarılmıyorsa, annesine ya da onu bakan, onunla ilgilenen kişiye karşı hiç gülümsemiyorsa.
Onları böyle tane tane anlatmanızda fayda var Aylin Hanım.
Peki efendim.
Annesine sarılmıyorsa,
Sarılmıyorsa, anne kucağına geldi, anneye bakıp gülümsemiyorsa,
anneye bakıp gülümsemiyorsa.
evet, bu çok basit bebek oyunları vardır. Tel sarar gibi, cö gibi, bu oyunlara hiçbir tepki vermiyorsa, 1 yaşına geldiğinde ilk kelimelerini söylemeye başlamadıysa, yani anneye anne, babaya baba, herhangi bir kimseye değil.
Adına seslenildiğinde dönüp bakmıyorsa, oyuncaklarla anlamlı bir şekilde oynamıyorsa, yani arabaysa bu elindeki oyuncak, işte bunu bir yerden bir yere götürmek, bir oyuncağı üstüne bindirmek, yüklemek, boşaltmak gibi değil de bunu ters çevirip tekerleklerini çevirmek gibi bir oyunsa bu anlam dışı bir oyundur.
Ne demek o anlamlı bir şekilde oynamıyor? Hı hı. Sürmek. Hı hı.
2 yaşına geldiğinde ilk cümlelerini söylemiyorsa,
Tamam. Bakın 3 aylıkken farkına varabileceğimiz belirtileri anlattı Aylin Hanım. 1 yaşındaki evrede farkına varabileceğimiz belirtileri anlattım. 2 yaşındayken
İlk cümlesini söyleyebilmesi lazım. Basit emir cümleleri, öznesi, yüklemi, anne gel, baba su ver gibi, baba su gibi, yani basit cümleleri söyleyebilmesi lazım. Toplumumuzda genellikle onun annesi de geç konuşurdu, babası da geç konuşurdu gibi yanlış yönlendirmeler olabiliyor. Bunlara pek itibar etmemek lazım. İlle bu belirtiler otizmi teşhis edecek, işaret edecek diye bir durum yok.
hı hı.
Başka yaygın gelişimsel bozuklukları işaret eden sorunlar olabilir.
Tabii. Kime gidecek aile bu durumda?
Mutlaka çocuk psikiyatrisine gitmesi.
Çocuk psikiyatrisine başvuracak ya da nöroloğa.
Evet. Veya nöroloğu da olabilir ama tercihen çocuk psikiyatrisi.
Hastaneye gidecek yani.
Evet. Üniversite hastaneleri, devlet hastaneleri bu konuda artık yeterince demesek de oldukça çocuk psikiyatrisi var.
Hı hı. Hı hı. Peki. Dolayısıyla otizm farkındalık ayının mesela bunları tekrar tekrar telaffuz etmek anlamında bir işlevi var. Her defasında daha çok kişinin bundan haberdar olması, bunun farkında olması anlamında.
Kesinlikle.
Ama daha çok kişi haberdar ve farkında olurken bu sıkıntının uzmanlarca fark edildiği o çocuklar için yapabilecekler, ha orada artık başka kaynaklar gerekiyor değil mi Aylin?
Evet. O noktada işte
Çünkü şu anda bütün her şeyi karşılayabilecek şeyimiz yok.
yok. Öğretmen adedimiz yok.
Evet.
Öncelikle bu sebeple YÖK'e düşen sorumluluklar var. Bu, özel zihinsel engelliler öğretmenliği bölümünün daha fazla üniversitede açılmasını sağlamak. Ama bunu da yapabilmek için öğretim üyesine ihtiyacımız var. Dolayısıyla yurt dışına en az 3 yıl minimum 50'şer kişinin gönderilmesi lazım ki eksik olan öğretmen adedimizi yetiştirebilecek öğretim üyemiz olabilsin. Ve önümüzdeki 10 yıl içinde bu açığımızı kapatalım. Şu anki durumda bile yaklaşık 6.000 civarında özel eğitim öğretmenine ihtiyacımız var. Bunun dışında bir de hiç tanımlanmamış meslekler var. Örneğin ev öğretmenliği, sınıftaki yardımcı öğretmenlik, rehabilitasyon uzmanlığı, işe getirip götüren iş eğitmenleri şeklinde pek çok ek meslek dalı da var. Bununla ilgili olarak da çalışmalarda bulunuyoruz.
Peki. Bir izleyicimiz demiş ki Twitter'da, otistik çocuklarımız için gönüllü olarak neler yapabiliriz demiş.
Gönüllülük, otizm, evet çok aslında bizim de sıkıntı duyduğumuz bir konu.
Seçil Öztürk söylemiş.
Birebir otizmli çocukla ilgilenmek için bu konuda biraz eğitim almak lazım. O eğitimi almadan çocukla baş başa kaldığınızda hiçbir şey yapamama, ona ulaşamama duygusuyla olursunuz.
Peki. Gönüllü destek şu, siteye girilecek, o bannerlar ilgili yerlere bırakılacak, bu yaygınlaştırılacak, farkındalık artırılmış olacak.
Evet. Evet.
Yine bir başka izleyicimiz otizmin sebebini tespit edip ortadan kaldırmayla ilgili çalışma var mı demiş.
Ülkemizde yok ama yurt dışında, özellikle Amerika'da çok büyük paralar ayrılarak, fonlar ayrılarak araştırmalar yapılıyor. Çünkü bu giderek artan sayılar tabii ki tüm ülkeleri endişeye sevk ediyor. Pek çok genin etkilediği düşünülüyor. Dolayısıyla biraz daha zaman alacak gibi.
Peki, öğretmen ve eğitmenlere özellikle otistik çocuklarla ilgili bilgi verilmeli. Çünkü onlar da bu çocukların otistik olduğunu bilmiyor demiş bir izleyicimiz Twitter'da.
Katılıyorum. Bu konuda bizim evet böyle bir sorunumuz var.
Var mı böyle bir sorunsal?
Aslında tüm öğretmenler engellilikle ilgili dersler alarak mezun olmaları mecburi olmalı. Yani hayatlarında ne tür öğrencinin karşılarına çıkacağını bilmeleri mümkün değil. Bu otizm de olabilir, zihinsel engellilik, başka bir engellilik de olabilir. Ve aynı zamanda bir de portalımız var. Bu portal sayesinde de bilgi sahibi olabilirler. Öyle, eğer o sınıfta bir öğrenci varsa bu yönde.
Otistik bir çocuk ve ailesinin hayatını nasıl etkiliyor?
Tamamen değiştiriyor denebilir otizmli bir çocuk aileye geldiğinde. Çok yoğun eğitim aldırmanız lazım. Özellikle küçük yaşlarda ciddi oranda ona zaman ayırmanız ve maddi olarak da çok ciddi manada desteklemeniz gerekiyor. Çünkü bu devletin verdiği 12 saatlik eğitim bunun için yeterli olmadığı ortada zaten. Davranışlarıyla da ilgili çok ciddi problemler yaşadığı için ev düzeninizde belirli bir süre, yani birkaç yıl ciddi değişiklikler oluyor. Dolayısıyla etkilenmiyor dememiz mümkün değil.
Zorluğu olmayan bir hayat demek gerçekçi olmaz ama tekrar edelim, bu bir hastalık değil.
Değil.
Bu bir rahatsızlık ve bu konuyla ilgili yapılabilecek şeyler mevcut, yapılabilecek şeyler var.
Evet. Mevcut. Evet. Ve bir kısmı kurtulabilir. En önemlisi o.
Evet. Hı-hı.
Erken yaşta teşhis edilirse ve doğru eğitimi alabilirse, ek bir başka özürü de yoksa yaklaşık %40'ı kurtulabilir.
Tabii ne kadar erken teşhis. Hı-hı. Peki. TV8 olarak kurumsal bir şekilde bu farkındalığa destek veriyoruz. Başka programlarımızda da hep bu konuyu işliyoruz, konuklarımızı ağırlıyoruz. Biz de Haberaktif olarak Tohum Otizm Vakfı Başkan Yardımcısı Aylin Sezgin'i ağırladık. Sayın Sezgin, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir ara ardından tekrar birlikteyiz.